Biz et yemiyor muyuz? Yiyoruz. Keçi eti yiyoruz. Gayet sağlıklı. Kuzu eti yiyoruz. Onu iğneleyemiyorlar. Hormon ve verse ölüyor hayvan. Kuzu eti yiyoruz haftada bir gün ama sadece et yiyoruz. Tabii ki balık yükleniyoruz. Yani küçük balıklar çok önemli. Bakın balık.
Bunu yaptıktan sonra bir de et yüklemesini yapıyorsunuz.
Hayır. Şimdi bu dönemde yedi günlük arınma döneminde asla hayvansal gıda, siyah çay, beyaz ekmek, konsantre ürünler, gazlı içecekler, suni tatlılar ve et, yani hayvansal gıda dedi yemiyoruz.
Detoks.
Peynir, süt o da yok.
O da hayvansal gıdaya giriyor.
O da yok. Evet.
Onun dışında kainatta dört yüz bin çeşit nebatat var. Bunu yiyoruz. dört yüz bin çeşit. Her şey var içinde.
Sonra
Sonra yine yavaş yavaş hayatımıza giriyor. Birden et yemiyoruz mesela. Ancak üçüncü gün falan bir kuzu eti haşlama yiyebilirsiniz. İşte ikinci gün bir balık gayet
Balık,
hmm,
güzel. Ki memleketimiz balık ülkesi. Ama çiftlik balıklarını asla yemiyorsunuz.
deniz.
onu nasıl seçeceğiz?
E niye sorun? Zaten belli.
Balıkçı da muhakkak söylüyorlar.
Yani çipura, levrek, somon bu ülkede üretilen balıklar değil ki.
Söylüyorlar.
Ha, levrek var ama bir levrek tanesi otuz beş milyonsa deniz levreğidir. Kilosu yirmi milyonsa çiftlik levreğidir. Neden? Öldürür mü insanı? Asla öldürmez. Ama ben sağlıklı yaşıyorum. Şimdi biz bunları söyleyince, yani biz kırmızı pancar dedik.
Buna dikkat et.
Şimdi pancarın bugün kilosu on milyon olur. Oluyor bunlar. Oldu yani. Yaşadık bu ülkede.
Doğru.
Ee, yani yaşanıyor bunlar. Böyle bir şey.
Doğru.
Ee, çiftlik balığı yiyeceğiz ama ben yemiyorum yani. Niye istavrit varken, hamsi varken şimdi, lüferim varken benim onu niye yemeyeyim? Bunu yiyorum. Ben sağlıklı yaşamak istiyorum.